G T A beşin yeni ve ilk bölümünden hepinize merhaba kardeşlerim. Daha önce bitirmiş olduğum bu oyunu sizlere YouTube'da seri halinde sunmaya karar verdim. Tekrardan oynayıp tekrardan bitireceğim. Bayağı bir zaman oldu oynayalı. Şimdi hem YouTube'a içerik olsun hem de bir daha bir hatırlayalım oyunu. G T A altı çıkacak. Burada az kaldı. G T A altı çıkmadan şunu bir bitirirsek güzel olur.
Attention, no one gets hurt.
G T A altıyı da çekeceğiz abi.
They'll get worse than hurt.
Ön sipariş açıldığı zaman vereceğiz hemen. Aç kapıyı abi.
Don't do any crap.
Yürü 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 yürü.
Hands behind your back. Give me everything you want. Don't even think about it. Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up.
Tamam tamam, arıyorum hemen.
Pay attention.
Oğlum ses çıkarmayın lan.
In the back. Come on.
Hadi lan.
M, get these assholes in the car.
Hadi lan.
Leave us alone. You. Hurry. Shit to you.
Yürü. Patlatıyorum.
All set. Phone it in. I'm calling it.
iki, bir, bom. Yürü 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 yürü.
All right.
Yürü abi, yürü abi, yürü abi.
Huh? <laughs> Show me the money.
Nerede orası? Nerede ora?
Slow and steady, T. Slow and steady. Oh!
Hemen al parayı, hemen al parayı abi. iki bini koydu.
Oh, there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Bakalım kaç para olacak? doksan beş bin. yüz yetmiş dokuz bin euro.
We're done here. Let's go.
Euro mu? Dolar. Devam ki.
B. Give it up. I got him. I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day.
Asla da unutmam diyor.
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy.
Ne yapıyorsun? Ha, buraya geçiyoruz. Buradan tak diye bitiriyoruz abi işi.
You didn't have to do that.
Bir daha atılamayacak.
Going. There'll be time for grieving later.
Maskeni tak, maskeni.
Come on.
Koş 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 koş. Burada bir kapı daha olması lazım. Aynen, burayı da patlatın abi.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Patlat burayı da. Gel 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 gel. üç, iki, bir. Devam ki. Kalk hemen, kalk hemen, kalk. Polisler karşıda.
Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
Bas kapıyı abi. Yara yara gidelim. Yapacak bir şey yok.
Local resistance. It ain't supposed to go down like this. It never is. Come on, go! Drop it.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Wrong profession.
We keep going forward. Get out of here!
Abi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok iyi. Devam.
Car's up here.
Devam abi.
Move! Come on! The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
Daha inmeden bak. İnmeden bitirdik daha.
Get to the car. Let's move.
Daha inmeden bak.
Let's move it.
Yazık oluyor adamlara, yazık. Gerçekten yazık oluyor yani. Lan ne oldu?
You, in here!
Bitti mi o? Devam. He. Bin abi, bin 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 bin.
Gee, what took you so long?
Shut the fuck up and drive!
Bunlar niye beleşe konuyor lan?
Fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> You see that?
Yeah, you're a real stallion.
Haluk abimize bak, Haluk abimize. Baba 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 baba.
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
Bitir abi bunun işini de.
Jeez, I think they're gonna...
Üf, kafaya bak lan, mermi nasıl girdi oraya.
Guy's a dick.
Trevor abi. Yok, Michael abi vur abi ona. Çok iyisin. Aldık çukuyu, evimize gidiyoruz abi. Şöyle bir yan koyayım mı bak. Bak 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 bak.
We move quick, we can beat the train.
Bak.
We're getting there.
Abi eski şoförlerden kim kaldı ya? Hareketi kes, hareketi kes.
Coming our way. Be cool. They ain't made this car yet.
Lan ne oldu lan? He, bunlar o olay mahalline gidiyordu.
Roadblock! Go right.
Aa. Tamam tamam işte geliyoruz, bir dakika ya. Allah'tan orada sinematik girdi. Aman tanrım.
You guys all right?
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi?
Come on. Ditch the car, all right?
İyi iyi.
We can go this way to the chopper.
Herkes iyi. Gidelim abi.
No, hey. Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on.
Trevor hep kendi bir şeyler olsun istiyor. Kendi dediği olsun istiyor. Öyle olmaz abi. Plan oyun. Sadık kalın. Ulan bu abi var ya. Manyağın tekiydi ya.
Someone must have fucking talked. All right, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck
Lan boş ver Brad'i ya. Lan sen ne yapıyorsun ya?
T, you gotta get out of here.
Yok yok bir şey yok lan, vurulmadın.
Go! God, I'm not gonna bleed out.
Hani oğlum kanman bir şey yok. Nereden vuruldu?
Go.
Die, you!
Aa, ne oluyor lan burada? Lan. Tamam tamam yok. Gel gidelim, gel gidelim, gel.
Hey, you! You, hey!
Gel buraya abla. Gel buraya.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead!
Kadın ölür, harbi ölür.
Go! Go!
He, gö gö. Tabii kendin gitmiyorsun orada. Kadına sarıldın. Bunlar da sıkıyorlar arkadan. Dönüp vuracağım şimdi ikisini de. Evet.
Was not always,
Lan bu kimin cenazesi?
not always a good citizen.
Michael abimizin cenazesi.
He did not die a hero's death.
Bir kahraman gibi ölmedi, evet.
Our Lord was crucified with two thieves.
Ama bir adamdı.
So perhaps we should not judge.
Aynen öyle. Ve cenazesini izlemeye gelen Michael abimiz.
And in this,
Bu da bizim Michael abimizin ayıbı olsun.
Father, we do not know your infinite
Devam ki. Okey.
but we know that you will show mercy to our friend.
Merhamet edecek, gelecek. Evet. Şimdi kime geçiyoruz? Franklin'e geçiyoruz herhalde. Yok, Michael'ın bir sahnesi daha vardı. Tam bunun üstüne yazılsın. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yazılsın.
Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid.
Bunun çocuğu.
Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took 'em.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
Burası işte.
The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Hı.
Let it all out.
Sakin ol lan baba.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh,
Klasik psikolog.
I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm.
Para gidiyor oğlum, para. Boş ver, buna gelme.
A sense of overriding futility is a vital part of the process.
Eski işimize geri dönelim Michael.
Whatever you say, Doc.
Sana güzel bir hayat yaşatacağız. Evet Michael abimiz. Şimdi Franklin abimize geldik. Ha, niye sessiz gidiyorsun? Şurada iki tane araba çalacağız zaten.
Damn.
O kadar da atılıyoruz abi. Neyse ben kırmızıyı alayım. Kırmızı benim olsun.
And all this shit paid for with bad credit.
Abi kırmızının şu güzelliğine bak be.
Bobby big dick on a nigga, huh?
Shit, for real, homie.
Üf, sese bak be.
Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga.
He should have paid the nizzo. <laughs>
Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us.
Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like that? For sure, homie.
Öyle öyle gel. Lamar'ı takip et. Bu Lamar da ölmüyor ha.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Lan.
What, I hear you.
Niye böyle oldu lan baba?
Eat man shit.
Oo. Abi benim bir şey hastalığım var. Abiler kusura bakmayın.
Remember, you gotta be careful with these rides, homie.
Arabayı ben şey süremiyorum ya.
And Simeon ain't about to dock my pay again.
Hasarlı süremiyorum.
If you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
Onun için çok çok özür diliyorum.
We ain't got glamour, but it's some money to be made.
Bol hileli bir oyun olacak.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Çünkü bu oyunda hile yapmayan
Homie, I'm good. Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
erkek değildir abi.
He ain't even gonna know if they good when
Öyle söyleyeyim size. Bu oyunda hile yapmamız lazım.
<laughs> You feel me?
Hilesiz oyun mu olur ya?
I'm schooling your ass, boy.
G T A bu abi.
Yeah,
Yani şu oyunu hilesiz bitiren var mı?
yeah, yeah. Yeah, yeah, homie, come on.
S- Sanmıyorum abi ya.
Oh, we filming shit here, huh?
Bak buradan sonrasını hatırlamıyordum, iyi oldu. Orayı hatırlıyordum da.
Keep busting.
Bak bak tek, tek el dışarıda.
I screw you too.
Hop sakin ol. Bak burayı da hatırlıyorum.
We hanging the left.
Burayı da hatırlıyorum.
Shit, cool, homie.
Buralardan uçuyorduk.
How the fuck you get in front of me?
<laughs> Your slow ass should be asking why didn't I get here sooner.
Hop.
To the left, to the left.
Lan sol muydu lan?
Yeah, whatever you say.
Turn left dedi bak. Unuttum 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 unuttum. İngilizce de biliyoruz oğlum.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass. This meant to be your shit.
Whatever you say.
Tamam ben bir üst sokaktan gelirim. Hiç sıkıntı yok. Yine aynı yere çıkacağız zaten kanka.
Now how the fuck did you get up front?
I've been faster than your lanky ass since kindergarten, homie.
Rahat oğlum, çok iyi oldu lan. Film sahnesi gibiydi. Hop otoparka gir.
That's coming out our paycheck.
Buralardan niye geçiyor? Hastanenin önünden niye geçiyoruz? Ben onu anlamıyorum.
Terrier's car.
Whatever, homie.
Abla kusura bakma.
That you in front, you fat motherfucker?
Oy!
Who else, you lanky biatch?
Nereden gidiyoruz lan? Lan ne yapıyorsun? Abi arabanın önüne bak ya. Ne halde?
That bucket.
Bekle abi, polis geldi. Buradan şeye gideceğiz. Ee, neydi? Simon'ın yanına gideceğiz. Simon var ya, kurtulduktan sonra.
Man, fuck this shit.
Ee, nereye oynayalım? Simon'a doğru bir yerde polislerden izimizi kaybettirelim. O da ne taraftaydı? Sanki ben bu taraflardaydı mıydı? Bu taraflarda mıydı mıydı? Aşağılardaydı ya o. Şöyle yapacağım abi, bir dakika. Merhaba abi. İzimizi en iyi burada kaybettiririz diye düşünüyorum. Lan gördü lan, gördü lan. Lan nereden gördün oğlum? Oğlum şunu gerçekten aslan sandım ha. Ulan abi ya. Bunlardan kurtuluş yok mu bize ya? Lan lan lan. Allah'tan böyle bir yavaşlama şeyi var abi bunun. Arabayı dızladığımız yere geri geldik ya. Yapacak bir şey var mı? Yok. Hadi oradan öyle bir dönüş yapın da göreyim. Abi dedim süremiyorum. Yapacak bir şey yok. Gel. Buradan devam abi. Hadi artık ama ya. Hadi artık git abi.
Hadi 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 hadi. Çok iyi ya, yeter. İyi kurtardık, iyi kurtardık. Bak bak bak, burada inmişler ha. İnmişler, arıyor, aramaya geliyorlarmış. Buradan sağdan dön abi. Bir dakika abi. Çık şuradan. Niye ben yanlış gidiyorum sürekli? Heh, buradan gidecektik, tamam. O saraya gidelim bakalım ne olacak. Arabamızı verelim. Franklin'le ilk icraatımızı yapalım. <laughs> Abi bir inşaata gireyim dedim. Ne var ne yok diye abi, sıkıntı yok. Sakin. Hızımı alamadım, hızımı alamadım. Bak geldik, gördünüz mü orada? Geldik abi, hemen buradan bir sola girdik mi? Zaten okey. Burası Simon'ın araba galerisi. Franklin buraya uğrayıp görevler alabilir.
I don't get you, bro.
You are a racist and I I will not sell you this car.
Lamar bizden önce gelmiş baksana.
I will not. You make me you neo-Nazi.
O direkt buraya gelmiştir hatta.
Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me.
Ama bizim yanımızdaki şişko değil miydi?
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga. What the fuck?
Yok lan, o değildi.
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I, I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, 'cause this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah, seriously, maybe he's not a racist.
Lan barzosu.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
Bak bak gaza getiriyorlar.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Sammy, I'm out.
I gotta go. Gidelim gidelim.
I'll holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you enough?
Gel Lamar hadi gidelim ya.
Take the wheel.
Boş yapma. Her karakterin kendine ait bir aracı vardır. Allah Allah. Gel bir lastik yakayım gel. Gel, gördün mü? Gel abim bir lastik yaksın gel. Bizim mahalle neresiydi lan?
This is chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch I ain't got a fat peas
Who you trying to impress?
Gel bizim mahalle bura gel.
Your auntie Denise with all that ass. Nigga, she got ass.
She grown. Yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's
Burası bizim mahalle.
Sexy.
Anladın mı?
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Var şeyden geçebiliyorduk ya. Şuradan aynen.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
Abi bir dakika ya. Ne çok çarpıyoruz ya. İn arabadan Lamar.
What's up, man?
Git evine.
Come up to your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Yuh.
What? Oh.
Lamar içini döktü.
Ooh, honey.
Abi acı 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 biraz yani.
Y'all tell the Oh, he he living on top of each other, baby.
Konuşamadım bak. Franklin'i düşünemiyorum bile.
Shoo! Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear? I was on the phone, boy.
Kaşmer.
Don't be listening. Goddamn freeloader.
Tamam burada yatakta uyuyorsun. Cart edersin, cürt edersin falan filan diyorlar.
I'ma have Desmond call you later.
Cart cürt diyorlar abi.
So make yourself scarce.
Franklin ve Lamar. Görev başarılı. Okey. İlk icraatımızı yaptık abi. E, diğer icraatımızı diğer bölümde yapalım o zaman. Zaten hemen bak görev geliyor abi. Açarız telefonumuzu, diğer görevimize gideriz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım.